Yeni teknik direktörü Bayram Bektaş için bugün imza töreni düzenledi. Elazığ Belediyesi Harput Salonu'nda gerçekleşen imza törenine Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yılmaz ve Yönetim Kurulu katılırken teknik direktör Bayram Bektaş'la 1,5 yıllık sözleşme imzalandı.
Elazığspor'da Bayram Bektaş dönemi başladı. Ogün Temizkanoğlu'nun ardından göreve getirilen Bayram Bektaş için bugün Elazığ Belediyesi Harput Salonu'nda imza töreni düzenlendi. İmza törenine Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yılmaz ve Elazığ Spor Yönetim Kurulu katıldı. İmza töreninden önce konuşan Kulüp Başkanı Sedat Karataş, Ogün Temizkanoğlu'na hizmetlerinden dolayı teşekkür ederken Bayram Bektaş'la yeni bir sayfa açtıklarını söyledi.
Bilindiği üzere daha önce de görev yapmış olan hocamız ile yeni bir sayfa açmış bulunmaktayız. Futbol bilgisine, tecrübesine güvendiğimiz hocamız ile bugün 1,5 yıllık bir sözleşme imzalayacağız. <clears throat> Elazığ kamuoyunun da yakından tanıdığı hocamız, Elazığ kulübünü yakından tanıyan birisi, futbolcularımızı yakından tanıyan birisi. Ben kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum. <clears throat> Elazığ'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Yine bir teşekkürü de eski teknik direktörümüz Ogün Temizkanoğlu'na buradan etmek istiyorum. Kendisi karşılıklı <clears throat> fesih noktasında gerekli hassasiyeti göstermiştir. Emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamında da kendilerine başarılar diliyorum.
Bir yıl önce ayrıldığı Elazığspor'a yeniden döndüğünü ifade eden Teknik Direktör Bayram Bektaş, üzülerek ayrıldığı camiaya sevinçli olarak geri döndüğünü söyledi.
Sözlerime şöyle başlamak isterim. Tam bir yıl önce ayrıldığım Elazığspor'a geri dönüyorum bir yıl sonra. Bunun da dün konusu geçti. Çok güzel bir Elazığspor fanatik hanımefendi bunu belirtti. Benim de dikkatimden kaçmıştı ama dün başkanımla tekrar bunu tartışınca doğru olduğunu gördük. Öncelikle değerli Onursal Başkanıma, daha önce çok fazla çalışamadıysak bile İnşallah şimdi birlikte çalışacağız. Bize vereceği desteklerden de ona şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlısıyla üzülerek ayrıldığım camia tekrar çok sevinçli bir şekilde geri dönüyorum. Aynı teknik heyetimle, hocalarımla birlikte. Çok heyecanlıyım çünkü çok şey başarmak isterdim ama fırsat bulamamıştım. İnşallah bu sefer o fırsatı yakalayacağız. Hep birlikte güzel yollara, güzel günler bizi bekleyecek inşallah. Çok çalışmamız lazım. Çünkü Elazığspor'u hak ettiği yere getirmemiz lazım. Bunu da hep birlikte başaracağız.
Bildiğiniz gibi dün de 6 puan eklendi. Biraz espri yaptık daha gelmeden 6 puan kazandık diye. Bu da bizim için ekstra bir durum oldu. Bunun için de ayrıca çok mutluyum, çok sevinçliyim. Hep birbirimiz hepimizi tanıyoruz zaten. Daha önce çok güzel günler geçirdik birlikte. Benim yapımı da biliyorsunuz. Her şeye açık olan bir insanım. Benimle her şeyi paylaşabilirsiniz. Takımın üstündeki, futbolcuların üstündeki o baskıyı azaltmak için, hep beraber hedefe gitmek için hep birlikte çalışacağız. Her zaman birbirimize her konuyu paylaşabiliriz. Bana bu fırsatı tekrar, ben üçüncü kez geliyorum Elazığ'a. İlk geldiğimde şampiyonluk yaşamıştım. İkincisinde yaşayamadım. Üzgünüm ama üçüncüsünde de inşallah bunu tekrar görmek istiyorum. Bana bu fırsatı veren öncelikle değerli belediye başkanımız, onursal başkanımız, kulüp başkanımız ve yönetimimize çok çok teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Konuşmaların ardından imzalar atılırken Teknik Direktör Bayram Bektaş 1,5 yıllık sözleşmeye imza attı.
Evet hocam, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Serhat, hayırlı uğurlu olsun.
Şuradan biraz.